Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel. Dünyanın en kısa Merkür Güneş kavuşumu videosunu yapmak niyetindeyim. O kadar yakıtım kaldı. Birazdan tekrar gidip e, bitki çayıyla kendime gelmeye çalışacağım. Şimdi e, Merkür Güneş'le kavuşuyor. Harita üstünden göstereyim. Bunun bir özel bir adı var. Cazimi ya da işte yabancıların dediği gibi Kazimi derler. Arapçadan gelir aslında. E, yani te- teknik bilenler için söyleyeyim. Bu işte bunların deklinasyonlarının da aynı olması lazımdır. Tam işte kazimi sayılmaz, cazimi sayılmaz gibi şeyler olabilir. Çok önemli değil. Merkürle Güneş kavuşuyor. Benim burada anlatmak istediğim özel bir şey var. Çünkü bugüne özel bir tane küçük bir egzersiz önereceğim. Belki işinize yarayacaktır diye e, bu akşam bunu hemen çekip yayınlamaya çalışacağım. E, bugün kullanmak isteyen, gören bir iki kişi olursa ne ala. Şimdi burada görebildiğimiz gibi on dokuz küsürde bir Merkür var. Yanında bir e, işte Güneş var yirmi küsürde. Bu saati ilerlettikçe şu an yirmi bir otuz sekiz, işte saati ilerlettikçe bunlar birbirlerine yaklaşıyorlar daha da. E, altılara falan olması lazım. Geldiğimizde bunların arasındaki şey on yedi dakika ve daha aşağısında oluyor. Bu da işte yani denir ki Merkür Güneş'in kalbinde. Cazimi aslında kalbindeymiş gibi demek, doğru hatırlıyorsam Arapçada. Oradan bize de geçmiş, Merkür Güneş'in kalbinde diyoruz ona. Şimdi bu niye önemli? Bu Merkür'e çeşitli coğrafyalarda verilen bir isim var. İşte buna Tot da derler, Hermes de derler. Bizim buralarda İdris deriz ona. Bir mekanizma var. Milletlerin e, folklorunda, dünyanın çeşitli yerlerindeki insanların folklorunda bir mekanizma var. E, bu yani hikayeye göre bize bir e, haber getiren, istediklerimizi de e, gitmesi gereken merciye ulaştıran öyle bir mekanizma var. Astrolojide de Merkür yani Hermes e, işte Güneş'le kavuştuğu zaman bu mekanizma çalışıyor. Dediğim gibi çok tekniğe girmek istemiyorum. Bunlar birbirlerinin dünya merkezli bakışta baktığımız zaman şimdi Merkür retroda değilse e, Güneş'in diğer tarafında kavuşuyorlar diye aklımda kalmış. Yani diğer taraftan bize haber getiriyor gibi de düşünebiliriz bunları. Peki bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak? İşte bu söylediğim mekanizma, hani bir bizim dua etmek dediğimiz mekanizma, işte isteklerimizi başka bir yere iletme için astrolojik olarak belirli günler var. Onlardan bir tanesindeyiz bu akşam, yarın. Bunlar için iyi zamanlar. Tabii burada da sipariş listesi vermek pek bir işe yaramıyor. Kimi kime veriyorsun o listeyi? Yani onları düşünmekte fayda var. Ee, onun yerine başka bir daha çalıştığını bildiğim bir teknik var. Ondan bahsedeceğim çabucak. Şimdi Mesela işte elde etmek istediğiniz bir şey var diyelim. Yapmak istediğiniz bir şey var. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şey var diyelim. Yani yeni bir deneyim yaşıyorsunuz. Yani şimdikinden daha farklı bir şey istiyorsunuz. Ve bu istediğiniz şeyi e, gerçekleştirebilmek için genelde istenir. Ama istemenin de daha iyi bir yolu olduğu söylenir. Onun daha akıllıca bir yolu olduğu söylenir. Bunu işte bilim yavaş yavaş biliyor artık. Bilimsel çalışmalar bunu biliyor artık. Ve biz hani daha eski şaman geleneklerinden gelen, dünyanın çeşitli yerlerindeki geleneklerden gelen bir şey var. Şimdi bu bir şey olduğu zaman, istediğiniz şey gerçekleştiği zaman ne hissedeceksiniz? O olunca neredesiniz? Ee, dışarıda mısınız, içeride misiniz? Dışarıdaysanız güneş mi var, yağmur mu yağıyor? Neler yapıyorsunuz? Etrafınızda kimler var? Ee, hangi sesler var? Hangi kokular var? Yani böylesi diğer beş duyu organını bir şeyi gözümüzde canlandırırken bunları, bu beş duyu organını da ortaya katarsak e, bu daha iyi çalışıyor. Bunun daha çok olduğu gözlemlenmiş. Aslında bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Şimdi biz bunu son yıllarda daha işte popüler hale getiren işte Doktor Joe Dispenza, işte Bruce Lipton, Greg Barden, tam soyadını hatırlamıyorum şimdi. Bunların çalışmalarıyla daha bilimsel olarak anlamaya çalışıyoruz. Bunların işte çeşitli kutsal kitaplardaki karşılıklarını ya da az önce de söylemiş olduğum gibi daha eski şamanistik geleneklerden nerelerden geliyor ki şimdi biz bunu bilimsel olarak ölçüyoruz. Ne oluyor da beyinde böyle oluyor? Onları yavaş yavaş anlıyoruz ama benim söyleyeceğim şey bu beş duyu organınızı katarak bu akşam uyurken ben bunu yetiştirebilirsem ya da yarın sabah uyandıktan hemen sonra eğer mümkünse ikisi de, yani bu akşam, yarın sabah, hatta yarın yatarken bile belki e, bir şey olmuş gibi gözünüzde canlandırırsanız eğer e, ve yani o anı yaşıyormuşçasına işte beyninizde, aklınızda, zihninizde öyle bir film çekerseniz bunun olma ihtimali daha yüksek olur denir. Buna biz çekim yasası diyoruz. Aslında bu titreşim yasası olarak geçer. Çekim yasası ikincil yasadır. E, bu arada şimdi kanalın adı Eren Astroloji değil, Eren Türkçe. Dolayısıyla ben merhaba arkadaşlar yeni evim falan diye de e, diğer hani yapan YouTuber'lar gibi bir gün yapabilirim yani. Hayat bu. Her şey olur. E, yani dolayısıyla başka konularda da böyle anlatmak istediğim şeyleri anlatacağım. E, beğenirseniz, kullanırsanız ne ala. E, dediğim gibi yani bunlar olmuş gibi yaparsanız güzel olur. Son olarak şunu da söylemekte fayda var. Bu kesin olmaz deyip hani yapmamak, yani, yani zaten hani e, piyango biletini almak lazım ki çıksın milli piyango gibi bir şey var. Zaten almazsan zaten çıkmayacak. Yapmanın da bir zararı yok.
Bu kesin olmaz lafı da biraz şey, şimdi bundan yüz elli sene önce yani dünyanın bir tarafında evimde otururken dünyanın başka tarafındaki insanlarla konuşacağım, görüşeceğim, işte onları izleyeceğim falan deseydik herhalde bizi cadı diye yakarlardı ama şimdi bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla neyin olacağı, neyin müke- e, mümkün olduğu, pardon, neyin mümkün olduğunun e, karar mekanizması bizler değiliz. Onu hatırlatmakta fayda var. Dolayısıyla bir şeyi gerçekten istiyorsanız bu olur. Bu işte yarın işte ben bunu yaptım olmadı diyenler <laughs> olabilir. Bu zaten bir kas gibi bir şey. İlk önce elli kiloyu kaldıramıyoruz tabii ki. Değil mi? Yani önce bir işte bir kilo, üç kilo neyse bir ağırlık antrenmanı yapmak gerekiyor bir süre. Daha sonra o yüksek kilolara çıkabiliyoruz. Aranızda işte sporcular vardır, iyi bilirsiniz. Ee, antrenman yaptığımız günleri hatırlayın. Yani ilk önce hani mesela düz bir koşu yapmak için bile ne kadar zorlanıyorduk. E sonra işte kaç saatlik maç çıkıyordu. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şey bunlar yapa yapa oluyor arkadaşlar. E, e, belki sizde hemen tecelli eder. Belki de gerçekten de biraz sürer. Ama bunu bir yerden başlamak lazım, çalıştırmak lazım. Bunun için güzel bir zaman. Ee, <laughs> sonra hani benim gibi böyle yeni bir virüs geliyor, dikkat edin yakalanmayın <laughs> deyip sonra böyle evde battaniyenin altında oturmak zorunda kalabilirsiniz. E, bunu niye söyledim? Çünkü böyle şeyleri yaparken aklımıza korku senaryoları da geliyor. E, ya kesin olmazın ötesinde işte nasıl olmayacağına dair korku senaryoları ge- geliyor. Aslında bunun sinir bilimci arkadaşlar daha iyi söyleyeceklerdir ama benim bildiğim kadarıyla şöyle bir mevzu o. Yani daha önceden işte bizim frontal korteksten işte hatır, hatıralarımızı sakladığımız çekmeceye, dolaba giden belirli nöron bağlantıları var. Dolayısıyla bir şey yapmak istediğimiz zaman bugüne kadar engellendiysek ya da yapamadıysak, bir şekilde karşımıza bir şey çıktıysa hemen o sistem devreye girip bize bir şeyin olmayacağını hatırlatıyor. Bu bir kendini koruma mekanizması. Ama bir kitap vardı. Başlığı da hani beyninizin her söylediğine, her düşündüğünüze inanmayın gibi bir şeydi doğru hatırlıyorsam. Yani kitabı okumadım ama onu hatırlatacağım. Yani her düşündüğümüz illa doğru değil, her korkumuz doğru değil. Bugün böyle bir şey yapmak için çok güzel bir zaman. Dediğim gibi yani gözünüzde canlandırırsanız olmuş gibi ve beş duyu organından mümkün olduğunca fazlasını e, bu sürece dahil etmeye çalışırsanız, özellikle uyumadan önce ve uyandıktan sonra ilk işte beş on beş dakikalar, sonra işte bir saatler falan oluyor ama hani etkisi azalıyor. Mümkün olduğunca erken yaparsanız daha iyi olur. Ee, böyle hep de Merkür'den gidiyoruz. Böyle cereyan etti. Bakalım diğerlerine de geçeceğiz. Ümit ediyorum. Bir Jüpiter videosu var. Geçiş yaptı, çekemedim. İşte Venüs videosu var. Önümüzde zaten bir dolunay var. Onları çekemedim. Paylaşamadım. Bakalım. Ee, öyle bir niyet var. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.